Selamünaleyküm arkadaşlar. Kısa videolar şeklinde gitmeye çalışıyorum. Özellikle Git'i anlatabilmek için bazı 5 terminal komutlarından faydalanmamız gerekiyor. Ve bunlarla alakalı bütün komut satırını ezberlemeniz gerekmiyor tabii ki. 4-5 tane en önemli Git'le alakası olmayan ama öğrenmemiz gereken komut satırları, komut istemleri var arkadaşlar. Bunlardan ilkiyle başlayalım. Öncelikle biz komut istemini açtığımızda pwd diyerek arkadaşlar biz bulunduğumuz yeri belirleyebiliyoruz. Nerede olduğumuzu gösteriyor bize. Users'ın altında bu kullanıcının içinde olduğumuzu gösteriyor. Pwd bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Bunun haricinde bu kullanıcının içerisindeki bilgileri veren bize, daha doğrusu dosya ve klasörleri gösteren ls komutumuz var arkadaşlar. Enter'a bastığımızda bakın bizim bu kullanıcı altındaki bütün klasör ve dosyaları getiriyor. Tabi gizli dosyalarla beraber isterseniz bunu şu şekilde ls-a diyerek arkadaşlar gizli dosyalarla beraber bize getirdiğini göreceksiniz arkadaşlar. Terminali temizlemek için bakın çok aşağı indik. Terminalin en başına gidebilmek için clear komutundan faydalanıyoruz. Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi terminalimi temizleme komutu da bu. Özellikle clear yerine işte CLS'yi denerseniz ya da herhangi başka komutları denerseniz herhangi bir komut olmadığında not found hatasını alacaksınız. Daha sonra bizim özellikle cd komutumuz komut satırında çokça kullanılan bir şeydir. Change directory anlamında, yani bizim klasörümüzü değiştirmek için kullandığımız bir olay. Öncelikle bizim ls dediğimizde bizim desktop'ta herhangi bir yere gidebilmemizi sağlamak için bakın desktop diyor. Burada clear diyelim, temizleyelim. Change directory desktop diyerek masa üstüne gelebiliyoruz. Bakın şu an masa üstünde olduğumu belirtiyor. Ve biz burada yine bir ls çektiğimizde bakın masa üstünde bulunan klasörleri listelediğini göreceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi klasörlerimizi listeledi. Peki bunu çok bilmeniz de gerekmiyor ama yine de bunu da ekleyelim. Make dir, yani make directory bir klasör oluştur diyerek buraya işte git kullanımı şeklinde enter'a bastığımda buraya arkadaşlar bakın masa üstüne bir klasör oluşturduğunu da göreceksiniz. Bu da basit bir klasör oluşturma yöntemi. Masa üstünden de bunu yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde cd enter'a bastığınızda arkadaşlar, cd enter'a bastığınızda gördüğünüz gibi yine aynı şekilde desktop'ta olduğumuzu ya da tekrar cd'ye bastığımızda aynı yeri görüntüleyecektir. Cd git kullanımı diyerek, tabi böyle bir şey yok diyor. Çünkü biz bir üst versiyona çıkmış olduk. Desktop'ta değiliz. Cd desktop diyerek desktop'a geçiyoruz ve cd diyerek git kullanımının içine de bu şekilde girebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar biz ne yapabiliyoruz? Klasör değiştirerek Git'i burada versiyonlamayı kullanacağımı belirtmek için öncelikle bu komutlar vasıtasıyla arkadaşlar benim o klasöre gitmem lazım. Ve şu an ben o klasörün içine geldim. Burada şimdi Git kurulumuna başlayabilirim. Onu da bir sonraki derse bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.